Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina ve kurrete a'yunina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Leysel birre en tuvellu vucuhakum qibelel meşriki vel mağrib velakinnel birre men amene billah ila ahir ayeh. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem men gashşena feleyse men minna. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sonsuz ve sayısız nimetlerle bizleri nimetlendiren, bizlere iman nimeti olan, nimetlerin en büyüğü olan iman nimetiyle bizleri şereflendiren Allah'ımıza yarattıklarının adedince hamdü senalar olsun elhamdülillah. Salatü selam onun Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ve onun yolundan gelen âl ve ashabının ve sizlerin ve bizlerin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerimiz, bugün inşallah pek beceremeyiz ama böyle alimlerin içinde sohbet etmeyi, Cuma günü 500 kişiye vaaz ediyorum ama bu kadar sarıklı hiç vaaz etmedim. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Abdülmetin Hocam Allah razı olsun rica etti. Bir işi vardı herhalde. Allah inşallah bizlere becerttirsin, sizlere anlama kolaylığı versin, bizlere anlatma kolaylığı versin inşallah.
Amin.
Tabii öncelikle insanoğlu nimet denilen bir kelam ile şereflendi. Nimet. Nimet nedir? İnsanın bu dünyada içinde bulunduğu, kendisi için hayır olan her şey nimettir. Bu nimetlerin de en büyüğü sohbetimizin başında söylediğimiz gibi iman nimetidir. İman nimetinden sonra en büyük olan iş ise nedir? Allah'ın razı olduğu salih amelleri işlemektir. İşte bu salih amellerden en güzeli olan, yani imanımızın kemale ermesine sebep olan, yolumuzun büyüğü Şah-ı Nakşibend Hazretlerimiz Kuddise Sırrı buyurduğu gibi bizim yolumuz sohbet yoludur diye buyurduğu bu sohbet meclisleriyle alakalı çok müjdeli bir hadis-i şerif inşallah zikredeyim aklımda kaldığı kadar.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, iyi bir mecliste bulunmak, yani Allah'ın razı olduğu bir ortamda bulunmak, Allah'ın sevdiği, Allah'ın kelamının anlatıldığı, Habibinin sözlerinin geçtiği, Allah dostlarının adlarının ve sözlerinin geçtiği iyi bir mecliste bulunmak, bundan evvel bulunduğunuz tam 2 milyon kötü meclisi siler buyuruyor. Elhamdülillah. Onun için diyoruz ki arkadaşlarımıza, bilhassa yeni tanıştıklarımıza en az haftada 2-3 kez sohbet muhakkak gidelim. Sohbet insanın hayatının damarının canıdır. Yani bir insan şöyle söylüyor mesela, tanıştığımız arkadaşlar diyor ki, hocam sizinle tanışınca evde huzurumuz artıyor. Eşlerimize olan muhabbetimiz başkalaşıyor. Annemize babamıza olan saygımız sevgimiz başka oluyor. Ticaretimizi yaparken daha rahat hareket ediyoruz. Nedir bunlar? İçimizdeki imanın cevheridir. Onun için sevgili Peygamberimiz böyle buyuruyor. İyi bir mecliste bulunmak bundan evvel bulunduğunuz 2 milyon kötü meclisi siler. E hocam biz 2 milyon tane kötü mecliste var mıyız? Vallahi televizyon olan bir ortamda 2 milyon değil 4 milyon bile kötü meclis vardır. Onun için bundan kurtulamıyorsak en azından şunu yapmamız lazım. İyiliklerin arasında olalım. Yine bir hadis-i şerifte buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir günah işlediğin zaman hemen arkasından ne yap? İyilik yap ki o günah, o kötülüğü ne yapsın? Silsin buyuruyor. Onun için Allah'ın razı olduğu ortamlarda, dostlarının razı olduğu ortamlarda mümkün mertebe elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar, adımımızın atıldığı kadar bu meclislerde inşallah bulunalım. Peygamber Efendimizin buyurduğu üzere kim bir meclisin karartısını çoğaltırsa ya da kim hangi bir meclisin karartısını çoğaltırsa, kahvede oyun oynayanların, kumar oynayanların, sokakta Allah rızasının dışında iş yapan insanların çoğaltılarını çoğaltırsak, karartılarını, sayılarını artırırsak yarın da Peygamberimiz öyle buyuruyor, o da onlardandır buyuruyor. Şimdi biz elhamdülillah Rabbimizin razı olduğu insanların sayıları arasındayız. Onların sayılarını arttırıyoruz. Rabbim inşallah bizi de yarın dostlarıyla beraber kıyamette cennetiyle, cemaliyle müşerref eder inşallah.
Amin.
Bu girişattan sonra inşallah birkaç ayeti kerime anlatmaya çalışacağım. Birkaç da hadis-i şerif inşallah zikretmeye çalışacağım. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki bir ayeti kerimesinde Bakara suresi 177. Bu aklınızda tutmaya çalışın bu ayetleri. Sonra da bakın bunlara. Yani hoca bunları nasıl yapıyor? Yani kafadan mı sallıyor, kafadan mı atıyor? Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Böyle sürekli kafa eğen bir cemaat olmayın. Araştırıcı olun. Çünkü neden söylüyoruz bunu? Bugün milyonlarca televizyona çıkan ilahiyatçılar ve profesörler ehli sünnetin dışında her dediğine karşısında bir cemaat buluyor mu? Buluyor. Evet, doğru söylemiyor hocam. Hocam şurada yalan söylüyorsun, burada yanlış söyledin, o hadis böyle değil, o ayetin anlamı da bu değil diyebilmeli cemaatimiz. Onun için diyorum.
Kendi camimde de anlatırken bunu sürekli cemaatime hatırlatıyorum. Bakara suresi 177. Yani tutun aklınızda, evinize gittiği zaman bir hadis tefsirine bakın, bir Kur'an tefsirine bakın. Acaba ne yazıyor burada? Doğru mudur, yalan mıdır? Bunları da idrak edelim inşallah elimizden geldiği kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Leysel birra en tuvellû vücuhekum. Allah Celle Celaluhu burada buyuruyor ki sizin diyor yüzlerinizi çevirmeniz olmadı. Ne olmadı? Gerçek birra, iyilik olmadı. Gerçek takva, gerçek iyilik yüzünüzü sağa sola dönmeniz ne değildir. Şimdi buradan girersek ayeti biraz zor anlarız. Ayetin bir de şeyine dönelim. İniş sebebine dönelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tabii ki ilk mescidimiz neresiydi? Evet.
Kuba.
Mescid-i Aksa'mızdan bahsediyorum. Şu anda işgal altında. Rabbim kurtarsın inşallah. Mescid-i Aksa tabii aynı anda Yahudilerin de mescidiydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen böyle gökyüzüne bakardı. Ya Rabbi bizi İbrahim atası ya, İbrahim Aleyhisselam, onun kıblesi neresiydi? Kabe'mizdi. Ya Rabbi bizi de oraya çevir. Ne bekliyor? Ayet bekliyor. Bizi de oraya çevir diye dua ederdi, gökyüzüne bakardı. Tabi Yahudiler derdi ki Peygamberimize, Ya Muhammed derlerdi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz diyelim, onlar demiyordu. Ya Muhammed derlerdi. Sen Allah var diyorsun. Evet, senin namazın var ama senin bir kıblen bile yok. Bizim kıblemizle idare ediyorsun. Bununla dalga geçtikleri için Mevla Teala Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bu ayet-i kerimede bizleri burada bunu anlatıyor. Leysel birra en tuvellû vücuhekum. Gerçekten iyilik, gerçekten takva sahibi olmak yüzünüzü oraya çevirmek, buraya çevirmek değildir. Kıbelel meşriki vel mağrib, ya doğuya ya batıya çevirmek değildir. Nedir o zaman gerçekten iyilik? Velakinnel birra. Gerçek iyilik, gerçek takva, Allah'ın razı olduğu bir kul olabilmenin şartlarını Mevla bize Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimede buyuruyor. Nedir ya Rabbi gerçek iyilik, gerçek takva nedir? Şimdi sıralıyor Mevlamız. Bir, Men amene billahi. Bir, Allah'a iman ettik. Ne demek? Allah'ın bize gönderdiği her şeye, Allah'ın varlığına, birliğine, şekline, şüphesizliğine, eksiksizliğine, Subhanallah diyoruz değil mi? Noksansızdır Mevlamız. Gönderdiği her şeye, Kur'an'ın içindeki tamamına, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın bize öğrettiği her şeye A'dan Z'ye yaparsak da yapsak da yapamasak da, burası çok önemli bak. Yapsak da yapamasak da, nefsimize zor gelse de kolay gelse de inandık, itaat ettik ya Rabbi demenin adıdır iman. Nasıl bir iman istiyor Allah Celle Celaluhu bizden? Samimi bir iman istiyor. Nasıl ki Vel Asr suresinde Allah Vel Asr, asra yemin olsun, ikindi namazına yemin ediyor. İnnel insane lefî husr. İnsanların çoğu hüsrandadır.
Ancak kimler kurtuluyor? İllellezîne âmenû. İman edenler müstesna. Birinci şart bu. Öyle bir iman ki bu iman, hocam hep inanıyoruz. Sokakta cumadan cumaya namaz kılan da ben Müslümanım diyor. Bayramdan bayrama namaz kılan da ben Müslümanım diyor. Ekstra evvabin, işrak, kuşluk, teheccüd kılan yüzlerce binlerce Allah diyen de ben Müslümanım diyor. O zaman nasıl bir iman istiyor Allah bizden? Bizi sabah namazında yataktan kaldırmayan bir iman cennete götürmez değerli kardeşlerim. Sıcacık yataktan bizi iman kaldırmıyorsa sabah camiye götürmeye, hocam ben evde kılıvereyim. Bak Allah Resulü'nün ifadesiyle söylüyorum. Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kendi yerime birini tayin edeyim de evinde namaz kılanların evlerini gezeyim, evinde namaz kılanların evlerini ne yapayım buyuruyor?
Ateşe verir.
Yakayım buyuruyor. Ateşe vereyim buyuruyor. Bak namaz kılmayana demiyor bunu bak. Evinde namaz kılıp keyfiye, hiçbir işi yok, hiçbir yere yetişmeyecek, derdi yok, tasası yok, hastalığı yok, sağlığı yok, hemen kılayım iki rekatçık da yatayım. Böyle bir şey yok. Onun için illaki cemaate gitmek çok eftaldir değerli kardeşlerim. Burada inşallah buna dikkat edelim. Şimdi ne dedik biz? Gerçek iyilik ne? Allah'a iman. Birincisi bu. Allah'a öyle bir iman edeceğiz ki o iman, bizim içimizdeki iman bizi gece teheccüde kaldırmalı. Gece bizi sabah namazına kaldırmalı. Sabah namazında cemaate götürmeli. Elimizden, ayağımızdan, gözümüzden sadır edecek, sudur edecek bütün haramlara en azından engel olmaya bizimle savaşmalı içimizdeki iman. Nefsimiz bir yandan yap diyecek, içimizdeki iman yapma diyecek. Onun için içimizde Allah öyle bir iman istiyor ki samimi, ihlaslı, dertli bir Müslüman istiyor Allah Celle Celaluhu. Evet, birinci iyilik ne? Men amene billahi, onlar ne dedi? O kimseler ki Allah'a iman etti. İkincisi vel yevmil ahiri. Ahiret gününe iman. Evet, bugün bakıyorsun ateşperest var, putperest var, ateistler var, Hristiyanlar, Yahudiler. Herkes var mı? Var, dünya dolu. Kimisi ne diyor? Hocam bu dünya bitti mi, bir daha ne var? Böyle bir hayat var mı? Yok. Yaratılacağız mı tekrar? Yok. Ye iç yat, hesapsız bir hayat düşünüyor. Ya düşünün, şurada çarşıda az kuru az pilav yesen kasadan çıkarken ne diyorlar? Hesap. Bir az kuru az pilavın hesabı olur da bu kadar nimetin hesabı olmaz mı değerli kardeşler? Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Her türlü Allah bize rızık vermiş, yedirmiş, içirmiş, anne vermiş, baba vermiş bize. Müslüman bir memlekette, Müslüman bir anadan, Müslüman bir babadan dünyaya gelmişik ve vatanımızda güvendeyiz. Bak elhamdülillah. Komşularımız bugün cuma kılamıyor bir araya gelip. Komşularımız bugün bir araya gelip sohbet yapamıyor. Neden? Güvenlikleri yok. Bak en büyük nimetlerden bir tanesi. Allah'ım bizleri inşallah bu nimeti arattırmasın inşallah.
Amin.
Ne dedik? Vel yevmil ahiri. Ahiret gününe iman. Öyle bir iman ki öldükten sonra bu dünyada yaptığımız her işten Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bizleri hesaba çekecek. Yine bununla alakalı Ebu Ali Dekkak Kuddise Sırruhu vefat ediyor. Bu Allah dostu vefat edince başka bir Allah dostu bunu rüyasında görüyor. Diyor ki efendim, o ağlıyor rüyasında, böyle hüngür hüngür ağlıyor. Efendim niçin ağlıyorsunuz? Yani dünyayı mı özlediniz? Sebebi nedir diye sorunca evet diyor, dünyaya dönmek için ağlıyorum ama diyor ailemi özlediğim için değil, çoluğumu çocuğumu özlediğim için değil, malımı mülkümü özlediğim için değil. Buranın halini gördüm, insanlara acıdığım için tekrar dünyaya gidip kapı kapı gezip insanlara emri bil maruf nehy anil münker yapmak için ağlıyorum buyuruyor. Evet. Şimdi olayı nereye getireceğiz? Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede buyuruyor ki: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ اُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Ne buyuruyor Allah'ımız? İçinizden öyle bir topluluk çıksın. Evet, kimin içinden çıkacak? Müslümanların içinden. Gökten inmeyecek. Bu iş hacının işi değil. Bu iş hocanın işi değil. Bu iş bütün müminlerin işidir. İçinizden öyle bir topluluk çıksın ki ne yapsın ya Rabbi bu topluluk? İyiliği emretsin, kötülükten sakındırsın. Evet, şimdi ne yapacağız o zaman? Bir Müslüman düşünün. Gecesi teheccüdlü, gündüzü nafile oruçlu, sabaha kadar tesbih çekiyor, sabah namazına camiye gidiyor, bütün ibadetlerini yapıyor. Ama sabah namazına giderken 30 sene aynı yastığa baş koyduğu hanımına hanım kalk namaza demiyorsa Allah bunun yaptığı ibadetten razı olmaz. Bak dikkat edin. Sabaha kadar teheccüd kılsan, akşama kadar oruç tutsan, bir Müslümanı kendin dine davet etmek gibi bir derdin yoksa, böyle bir gayemiz yoksa, böyle bir işimiz yoksa Allah bizim yaptığımız ibadetten razı olmuyor. Neden? Çünkü Allah emrediyor. İçinizden bir topluluk çıksın buyuruyor. Hangi topluluk? Bizim içimizden çıkacak. Çoluğumuz, çocuğumuz, anamız, babamız, biz en yakın arkadaşlarımızı, en yakın eşlerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu namaza davet edeceğiz. Oruca davet edeceğiz. Kızlarımızı bilhassa ergenlik dönemine gelmiş artık hala okula giderken tesettürsüz gidiyor. Hala sokakta gezerken tesettürsüz geziyorsa, eşlerimiz tesettür yönünden eksikse Allah buyuruyor ki bize, ne buyuruyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ne buyurdu? Yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten ailenizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu koruyun buyuruyor. Koruyun. Kime bu emir? Evin reisine. Kim reis? Baba. Allah babaya burada emrediyor. Çoluğuna, çocuğuna ne yap? Yine başka bir ayet-i kerimede ne buyuruyor? Ve'mür ehleke bis salati vestabir ila ahireye. Namazı ailene emret. Hocam nasıl emredeceğiz bak. Tavsiye et demiyor Allah. Namazı ailene emret. Namazı çoluğuna çocuğuna 7 yaşında buyuruyor alıştır. 10 yaşına geldiği zaman kılmazsa kızın buyuruyor. Biz 10 yaşımızdaki çocuğumuz ders çalışmazsa kızıyoruz. 10 yaşındaki çocuğu bakkala gönder gitmezse kızıyoruz. 10 yaşındaki çocuk arabamızı şöyle bir çizse 50-60 liralık arabamızı kızıyoruz. 15 yaşındaki kızımız namaza kalkmayınca ağzımızı açmıyoruz. Onun için Allah bize diyor ki tek başımıza yaşadığımız bir İslam'la Allah bizden böyle bir İslam istemiyor. Tek başımıza istemiyor Allah. Beraberce birbirimizi hakka davet ederek, birbirimizi sabra davet ederek, birbirimizi sohbete davet ederek kapı kapı gezmemiz lazım. Geçenlerde bir köy ziyaretine gittik, kıraathane ziyaretine. Oturuyoruz böyle çay kahve içiyoruz. Bir abimiz daha geldi, bizden büyük yaşı. İşte namazdan, abdestten anlatıyoruz. Abi dedi ki bize, işte sohbete davet ettik. Burada salı akşamları sohbetimiz var dedik. Namaz dedik, abdest dedik. En azından cuma bari kurtaralım dedik. İşi cumaya getirince dedi ki abi bizden büyük yaşı. Hocam benim hayatımda 5 tane cuma yoktur dedi. Bu adamın Balıkesir'e mesafesi 15 kilometre, 20 kilometre. Köyünde cami var, köyünde imam var, köyünde namaz kılan insanlar var mı? Var. Şimdi evet bu adamın kendi hatası çok mu burada? Evet çok. Ama şunu asla unutmamak lazım. Bir insan Müslüman bir toplumda bu taraftaki adam namaz kılacak, bu taraftaki adam hayatında 5 tane cuma olmayacak. Allah bunun hesabını önce kime sorar? Namaz kılana sorar. O köyün imamına sorar. O köyde namaz kılanlara sorar. O köydeki tarikat ehline sorar. O köyde ben 5 vakit namaz kılıyorum diyen, 10 defa hacca umreye giden hacı amcaya sorar mı? Sorar değerli kardeşlerim. O adamın elinden tutsak inanın ki o adam bizi geçer. Ama o adam duymamış. Bizim gibi sohbet görmemiş. Bizim gibi Allah dostlarına tevafuk olmamış. Bizim gibi namazı görmemiş. Bu adam dağda çobanlık yapıyor.
Benim hayatımda 5 cuma yok ne demek? Allah Resulü ne buyuruyor? Bir cumayı kasten terk edenin beddua ediyor. İki yakası dünyada bir araya gelmesin buyuruyor. Bir cumayı kasten terk edenin iki yakası bu dünyada bir araya gelmesin buyuruyor. Hocam biz 3 cuma deyince yok hanımdan mı boşandık, yok dinden mi çıktık? Bunlara gerek yok. Tek cuma sıkıntıdayız zaten. Onun için değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu şurada bir hadis-i şerif var, onu da size zikredeyim inşallah. Tam da emri bil marufla ilgili. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bu hadis-i şerifi iyi dinleyelim ama. لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Ne buyurdu? Ya kesinlikle, bak burada şart var. Ya kesinlikle emredersiniz. Neyi ya Rabbi ya Resulallah? İyiliği. وَلَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Ya da kötülükten sakındırırsınız. Kime söylüyor bunu? Müslümanlara söylüyor. 5 vakit namazını kılan, başında sarığı olan, cübbesi olan, camiden çıkmayan, sabaha kadar teheccüd kılan, sabaha kadar ibadet eden o takva ehli var ya, o takva ehline de söylüyor daha çok. Neden? Onlar ilim erbabı ki işinin kıymetini biliyor, ahirette başına geleceği bildiği için gece kalkıp teheccüd kılıyor o Müslüman. Güzel bir şey. Ama dikkat edin şimdi hadis-i şerife. Ya kesinlikle iyiliği emredersiniz yahut kesinlikle kötülükten nehyedersiniz. Etmedik ya Resulallah. İyilikten de anlatmadık, kötülükten de anlatmadık. Dikkat edin şimdi. Evle yusallitannallâhe. Yahut Allah Celle Celaluhu sizin üzerinize musallat eder. Neyi? Şirârakum. İçinizdeki en şerlileri. Bugün şöyle hadislerin arasına bir gireyim. Bugün İslam coğrafyasının başında dünyanın en şerlisi ABD, İsrail, Amerika'sı yok mu, var mı? Var mı? Var. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Ya iyiliği kesinlikle emredersiniz yahut kötülükten nehyedersiniz. Eğer bunları yapmazsanız Allah sizin başınıza en şerlilerinizi musallat eder. Devam ediyor. Sümme sonra yed'u, dua eder. Kim? Hıyârakum. Sizin en hayırlılarınız. Kim bizim en hayırlımız? Allah'ın dostları. Sevdiğimiz Allah'ın sevgili kulları. Hakiki muttakiler. İçinizdeki en iyileriniz dua eder de fela yüstecâbe lehum. Allah onların dualarını reddeder buyuruyor.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Duanın kabulüne en, en, en büyük sebep ne? Emri bil maruf nehyel münkerdir. Allah'tan bir şey mi istiyorsunuz? Dükkanım var. Komşunu namaza davet et. Fabrikadasın, iş yerindesin, tarladasın, bahçedesin, köydesin, nereye gidersen git. Namazı kıldın, baktın arkadaşın namazı kılmadı, onun namazı kılması için elinden gelen gayreti göster. Onu namaza davet et. Onu akşamları sohbete davet et. Onun gittiği yanlış ortamların tatlı dille, güler yüzle yanlış olduğunu, Allah'ın ve Resulünün bu işten razı olmadığını o arkadaşımıza anlatmak zorundayız. Yoksa bizim kıldığımız namaz bize yetmeyecek. Tuttuğumuz oruçlar bize yetmez. Geceleri kıldığımız teheccüd bize yetmez. Hocam teheccüd yetmez mi? Yeter. Neden yeter? Teheccüd namazı farzdan sonra en üstün namaz. Şimdi yetmediğini anlatayım ben size. Hem ayetle hem de hadis-i şerifle. Musa Aleyhisselam, biraz daha geri gideyim. Davud Aleyhisselam zamanında bir kariye vardı. Bu kariye aynı anda Musa Aleyhisselam zamanında erdi. Ahali yani köy. İçinde ölenler oldu ama o zaman. Allah Celle Celaluhu biliyorsunuz cumartesi günü ne yaptı Yahudilere, neyi yasakladı? Balık tutmayı yasakladı. Dedik onlara haftanın 6 gün balık tutmak serbest, 7. günü hangi gün? Cumartesi günü tutmayacaksınız. Allah imtihan edecek ya, 6 gün balık yok, 7. gün cumartesi günü balık kaynıyor burada. Ama elleyemiyorlar, yasak, haram. Velhasıl bunlar böyle bayağı bir sene, 50 sene 60 sene diyor tefsirde, tutmadılar. Yani yasağa uydular. Baktılar ki içlerinden bir tane akıllı çıktı. Dedi ki şuraya bir havuz yapalım da cumartesi balık buraya düşsün, pazar günü biz bunu alalım dediler. Velhasıl bunlar bu işi böyle yapmaya başladılar. Bir 50-60 senede böyle yaptılar. Ve baktılar ki Allah'tan bela da gelmiyor, musibet de gelmiyor. Aman kim uğraşacak havuzla mavuzla, cumartesi günü dalalım denize tutalım dediler. Dikkat edin. Ve bunlar bu cumartesi günü balık tutanlar ahalisi Eyle kasabasıydı herhalde, Allah alem. Eyle kasabası adı. Bu kasabada iki türlü alim türedi. Bir, bunların tuttukları balıklara karışmayanlar, bunlarla yiyip içenler. İki, bunlara dediler ki bak Allah sizi bununla imtihan etti. Bu balığı tutmayın, bu haramdır, buna uzak durun. Anlattılar, dinlemediler.
Dediler ki bu alimler, uyaran alimler, emri bil maruf yapanlar. Madem siz bize Allah'a itaat etmiyorsunuz, bu emre size bir bela gelirse Allah bizi bu beladan korusun diye köyün ortasına bir tane kale çektiler, duvar. Ayırdılar köyü ikiye. Emri bil maruf yapanlar bu tarafta kaldı. Emri bil maruf yapmayıp da onların işine karışmayan, günümüzün tabiriyle dünyayı sen mi kurtaracaksın hocam? Diyoruz ya birbirimize, sana ne? Adam ister kılar ister kılmaz diyenler, bana ne canım bana dokunmayan bin yıl, yılan bin yıl yaşasın diyen alimler onlarla beraber karşı tarafta kaldı. Bunlar böyle hayatını yaşamaya devam ettiler ve bir gün sabah kalktılar. Bu taraftaki iyi alimler karşı taraftan ses gelmeyince açtılar kapıyı. Bir baktılar ki Allah karşı tarafın gençlerini maymuna, yaşlılarını domuza çevirmiş. Allah içindeki alimleri ayırmadı. İçindeki namaz kılan, oruç tutan, teheccüd kılan o alimleri ayırmadı. Niçin? Niçin? Çünkü Allah'ın razı olmadığı bir iş bir yerde yapılıyorken eğer Müslüman bunu eliyle, gücün yetmedi, dilinle, gücün yetmedi, kalbinle de buğz etmezsen, edersen zaten bu imanın en zor, en alt tabakası oluyor. Etmedikleri için Allah onları onlardan ayırmadı. Yine bir kutsi hadis-i şerif. Allah Celle Celaluhu meleklerine dedi ki, şu falanca kariyeyi helak edin. Melekler göreve gittiler. Ve Allah Celle Celaluhu'nun o kariyeyi helak edin dediği köye vardılar. Bir baktılar ki melekler 70.000 tane alim peygamber gibi sabaha kadar teheccüd kılıyor. Akşama kadar oruç tutuyor ve melekler ya biz herhalde yanlış yere geldik, tekrar Mevla'ya müracaat ediyorlar. Ya Rabbi, senin hikmetinden sual olmaz. Senin hikmetinden sual olmaz ama bunlar senin peygamberlerin gibi ibadet ediyorlar. Acaba biz yanlış yere mi helaka geldik diye sorunca, aslında bu hadis-i şerifi peygamberimiz anlatıyor. Sonunu peygamberimiz ashab-ı kiram anlatıyor. Sahabe-i kiram efendilerimize. Allah Celle Celaluhu hadis-i şerifte buyuruyor ki, kutsi hadis-i şerifte, önce onlardan başlayın diyor helake.
70 bin tane peygamber gibi ibadet eden alimden başlayın diyor. Sebebini Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz açıklıyor. Onlar Allah'a isyan edilen bir şey gördüklerinde yüzlerini dahi ekşitmezlerdi. Onun için bak, bu okuduğum ayet-i kerimeler, okuduğum hadis-i şerifler bize neyi anlatıyor? Evet. Bugün bu cemaat kaç kişi burada? 100 kişi. Bu cemaat haftaya burada 200 kişi olmak zorunda. Eğer olmuyorsa buraya gelen kardeşler zarara girer. Neden? Çünkü biz bir kişi, bir kişi, bir kişi getirmek zorundayız. Hocam davet ettim ettim gelmedi, ben de bıraktım. Olmaz. 40 defa da gitsen belki Allah onun kalbine 41. de hidayet verecek. E sen gittin 40, gitmedin 41'i. Ne oldu? Vesile olamaz. Onun için ölüm bize gelinceye kadar, ayet-i kerimede ne buyuruyor Allah'ımız? Ölüm bize gelinceye kadar Allah'a ibadet etmeye devam et. Ve en büyük ibadetlerden bir tanesi imandan sonra salih amel, namaz, 5 vakit. Namazın hemen akabinde emri bil maruf, nehyan münker yapmak zorundayız. Ve bu emri bil maruf, nehyan münker, demin de söylediğim gibi değerli kardeşlerim, önce nefsimiz, ailemiz, çoluğumuz, çocuğumuz ve bütün komşu, bütün akraba ve bütün dünyayı sarmak zorunda. Tabii ne var? Herkes gücünün yettiği nispetinde emri bil maruf yapacak. Hocam ben ayet bilmiyorum, ben hadis bilmiyorum. Allah razı olsun.